Evet, aslında salgın son hızıyla devam ediyor. Ee, sanki Mart ayında, nisan ayında, mayıs ayında gördüğümüzden daha şiddetli ve daha hızlı, sanki çember daha çok daraldı. Etrafımızdaki insanların daha çok, bize yakın insanların da artık kovid pozitifliği ve akciğer tutulumuyla geldiklerini görüyoruz. Bu da hepimizi endişelendiriyor çünkü e, hastanelerin kapasitesi belli. Bu kapasitenin üzerine çıkan bir hasta sayısı olursa e, ne yapacağımızı tabii hepimiz düşünmemiz lazım. Onun için de insanların çok dikkatli olması lazım. E, korunmaya mutlaka çok dikkat edilmesi lazım. İşte maske, mesafe diyoruz, birbirimizden uzak duralım diyoruz. Ama insanlar görüyoruz ki bunun çok farkında değiller. Önemsemediklerini düşünüyoruz açıkçası ama biz çok önemsiyoruz bu durumu. Çünkü akciğerleri tuttuğu zaman nefes alamamanın ne demek olduğunu en iyi herhalde göğüs doktorları bir de yoğun bakımcılar bilirler. Ve şu an gelen hastalar gerçekten son derece ciddi, çok önemli akciğer tutulumlarıyla geliyorlar. Normalde insanların oksijenleri yüzde doksan sekizdir ama burada yüzde yetmiş, yüzde seksen bu kadar düşük oksijen değerleriyle geliyor hastalar karşımıza. Normal oksijene de cevap olmuyor. Değişik makinalarla yüksek akım oksijen diyoruz, non-invaziv mekanik ventilasyon diyoruz. Bütün bunlarla hastaların oksijenini düzeltmeye çalışıyoruz. Diğer pnömonilerde bu kadar ciddi oksijen düşüklüğü görülmez. Ama burada çok ciddi bir oksijen düşüklüğü var. Hastalığın mekanizması farklı. Muhtemel bilmediğimiz çok faktör var bu konuyla ilişkili. Bu nedenden dolayı da e, insanların çok dikkat etmesini istiyoruz açıkçası. Çünkü akciğere girdi mi bunun çıkışı kolay olmuyor. Ve özellikle de altta yatan hastalığı varsa, e, biraz ileri yaştaysa çok riskli. Fakat söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Şu an bizim takip ettiğimiz hasta aralığı, yaş aralığı kırk ile altmış arası. altmışın üstünde evet komorbiditeleri olan, yani ek hastalığı olan insanlar e, yatıyor. Onlar daha kötü ama hani gençlerde de e, hastalığın seyri çok fazla hızlı gidiyor. Bu da normal bir B T kesiti. Buradaki gibi olmadığını fark etmeleri için insanların hani koymaya çalıştım. Bu çok yaygın, artık A R D S dediğimiz tabloya giden bir hastanın tomografi kesiti.
Yani bu beyazlıkların hepsi
Şurası, evet, şu gördüğümüz beyazlıklar akciğerdeki o tutulumu gösteren görüntüler ne yazık ki.
çok ağır o zaman yoğun bakım hastası, değil mi?
Bu evet, yoğun bakım. Bu, bu hastalar yoğun bakım hastaları.
Gene başka bir hastamızın, dikkat ederseniz filmler birbirine az çok benzeyen şey şekilde. Burada da gene bir e, bypass öyküsü var hastanın. Altta yatan hastalığı olanlarda daha e, kötü seyrediyor. Bu ilginç bir hasta, yeni geldi. Bu e, ayın beşinde çekilmiş bir tomografi. Bir, bir hafta içerisinde bu hale gelmiş hastanın tomografisi. Böyle yani kritik ve çok zorlu bir süreç hastaları bekliyor. Sırt üstü yatmakta sıkıntı çekiyorlar. Yüzü koyun yatırmak istiyoruz. O çok zor. Gerçekten nefes alamamak, insanların herhalde nefes çok önemli bir şey. Ben göğüs hastalıkları uzmanı olarak çalıştığım için biliyorum. Mesela astım hastası nefes açlığıyla gelir size, tedavisini verirsiniz. Kısa bir süre sonra kendini toparlar gider ama bu hastalar öyle değil. Sürekli bir nefes açlığı içinde, sürekli derin nefes al, alamamaktan e, ve yardım, biz de yardımcı olamıyoruz. Bir yere kadar oksijenasyonunu sağlayabiliyorsunuz.